Evet, Farklı Yorum kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün 12 Ağustos iddaa tahminleriyle birlikte olacağız. Dünkü tahminlerim gerçekten çok kötüydü. Berbat ötesi tahmin verdim dün. Yani kendimden utandım. Gerçekten yani bu kadar kötü tahmin hiç vermemiştim. Dün 3'te 0 çektik. Yani berbattım dün. Yani bu kadar söyleyebilirim. Yani daha kötü bir gün geçiremem herhalde. O kadar kötüydü. Herkesten özür diliyorum bunun için. Şimdi 12 Ağustos'ta kazanmak dileğiyle tahminlerime başlıyorum. İlk maçımız saat 8'de İsveç'te. İsveç bu ana lig değil. İsveç 1. Lig olarak geçiyor. Şu İsveç 1. Liginde. Ösif Silvia maçı. Ben bu maçla ilgili iki tarafında gol bulacağını bekliyorum. <clears throat> İnternetim. Heh. Ösif 3 maçtır yeniliyor. Ve son maçında gol atamadan tamamladılar Flej'e karşı. Silvia ise şu an iyi konumda, galibiyetlerle ilerlerken bir tane mağlubiyet aldılar. Çok da video uzun olmasın. Direkt ben tahminimi söyleyeyim, geçeyim. Karşılıklı gol var düşünüyorum ben Ösif Silvia maçında. 1.35 oranı var. Daha sonra Motherwell Livingston maçı. Şimdi Livingston son iki maçta da mağlubiyet aldı. Biri St. Mirren, diğeri de Hibernian karşısında. Biliyorsunuz ki Hibernian bu senenin flash takımı, 3'te 3 ile ilerliyor. 9 puanla. Ya onlara karşı 5 birlik 4 birlik mağlubiyetler bana göre normal gelebilir bana. Yani bana normal. Çünkü gerçekten çok efsane top oynuyorlar. Şimdi Ross County yok ya. Ha, Motherwell iki maçta da gol atamadı. İki maçta da gol atamadı. Bir tanesi Ross County. Ya çok kolay gol yiyen bir takım değil Ross County. Aynı şekilde Dundee de çok kolay gol yiyen bir takım değil. Genel olarak performansları iyi. Bir türlü sonuca ulaşamadılar. Ama bu maçta ben sonuca ulaşacaklarını düşünüyorum. Aynı şekilde Livingston'ın da ben bu maçta biraz hırçın oynayacağını düşünüyorum ve ben bu maçta deplasmanın da gol bulacağını bekliyorum. Hatta 2.5 üst olabileceğini bile düşünüyorum. 1.95 oranı var. Ama bu kasa katlama kuponu olduğu için en güvenilir seçeneklere gideceğim. E, 1.30'dan 1.5 üst vereceğim. Bana göre 2 gol çıkabilir. Yani çıkar mı maçtan? Motherwell Livingston maçından. Ne kadar sürpriz gibi gözükse de ben 2 gol bekliyorum. Hatta 3 gol de bekliyorum. 1.5 üst 1.30 orandan verdik. Son maçımız Ross County Kilmarnock maçı. Kilmarnock Hibernian'la yenildi. Daha sonra Celtic'le berabere kaldı. Ki orada çok güzel pozisyonlar yakaladılar. Özellikle Kilmarnock'ta bir tane oyuncu var ileri hatta. Yani Celtic savunmasına zor anlar yaşattı. Ben bu maçta ondan çok şey bekliyorum. Hibernian zaten sezonun flash takımı. Bak gördün 4-5 atmış geçen. E, iyi oynuyorlar. Onlara karşı bile direndiler. E, 2-1'lik sonuçla sonuçlandı maç. Şimdi Ross County'ye baktığın zaman 2'de 2 ilerliyorlar. Motherwell galibiyeti, Motherwell geçen senenin 5.si. Hamilton galibiyeti. Hamilton'da alt sıralarda. 2'de 2 ile ilerliyor Ross County. Şu an bu maçı da alırlarsa liderlik koltuğunu paylaşacak Hibernian'la. Ama ben alabileceğini düşünmüyorum bu maçı. Her ne kadar şu iki maçta galibiyet çıkaramayan bir Kilmarnock olsa da ben bu maçta her ne kadar da yani ilk iki maçını kazanmış bir Ross County olsa da ben bu maçta Kilmarnock'un daha iyi oynadığını düşünüyorum. Oyun olarak daha iyi bir Kilmarnock izledim ben. Ross County'yi çok beğenmedim açıkçası. Evet gol yemiyorlar ama ben Kilmarnock'tan bu maç patlama bekliyorum. O yüzden kazanacağını düşünüyorum ama tabii ki de kasa katlama kuponu olduğu için 0-2 çifte şans vereceğim. 1.25 oranı var. E, toplamda 2.10 oran. 3 maç kasa katlama kuponu. İsveç'te Ösif Silvia maçı KG var. Pardon. KG var dedik değil mi? Aynen. Ösif Silvia maçı KG var saat 8'de. Sonra Motherwell Livingston maçı 1.5 üst. Ve son olarak Ross County Kilmarnock 0-2 çifte şans. 3 maçlık kasa katlama kuponum bu şekilde. Umarım bu maçlardan itibaren seriye başlarız artık. Ben 7 günlük 10 günlük kazanma serileri yakalamak istiyorum. İhtiyacım olan tek şey bir gün kazanmak. Bir gün kazandıktan sonra devamı gelecek inanıyorum ben. E, o bir günü bekliyorum. O gün eğer bugün olursa çok iyi olur. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol şanslar.